Öğrenci geliyor, diyor ki hocam ben A ikiyi bitirdim, B biri başladım, herkes konuşuyor, ben konuşamıyorum, ne yapabilirim? Bana bir teknik söyle, bana bilmem bir pratik söyle, ben her gün onu yaparım. Ben de diyorum tamam. Sen bir ay bu pratiği, bu tekniği yap, emin ol ki bir ay sonra sen de konuşmaya başlayacaksın. Ama her gün yapmak zorundasın. Bak, her gün yapmak zorundasın. Şimdi ne yapalım? Nasıl yapalım? Listen to a recording, okay? Bir şey dinliyorsun, bir podcast. Ama kendi seviyene uygun bir şey bulacaksın. Mesela eğer seviyen elementary, hı? Başlangıçmış gibi kolay bir şey dinleyeceksin. B bir, C bir bir şey dinlersen tabii ki İngilizceden nefret edeceksin ve başka bir yere bırakacaksın. Diyeceksin ki ben hiçbir zaman İngilizce öğrenmem. Yok, kendi seviyene uygun bir şey bulacaksın. Okay? Sadece dinliyorsun. Diyorsun ki ben yüzde kaç anlıyorum bunu? Okay. Mesela yüzde kırk, yüzde elli anlıyorum. Yüzde altmış anlıyorum. Evet. Sonra ne yapıyorsun? Listen again and look at the context. Yani dinliyorsun ve metine de bakıyorsun. Aha, ha burada bunu demişti. Ha şurada bunu demişti. Okay. Metine bakarak dinleyeceksin bu sefer. Ve ne yapıyorsun? Yeni kelimelerin altını çiziyorsun. Yeni grammar'ın altını çiziyorsun. Yeni cümlelerin altını çiziyorsun. Yani bilmediğin bir şey o metinde olmayacak. Bütün anlamlarını, yeni kelimelerin anlamlarını çıkartıyorsun. Bilmediğin kelime bırakmıyorsun. Sonra read it for yourself. Bir kere kendine okuyorsun o metini. Diyorsun ah anladım. Şimdi bütün metini anlıyorum tamamen ve anlamadığım hiçbir şey bu metinde yok. Okey. Sonra metini kapatıyorsun. Bir kere daha dinliyorsun. Şimdi yüzde kaç anlıyorsun? Yüzde doksan anlıyorsun. Yüzde yüz de anlayabilirsin. Okey. Neden? Çünkü bütün metini inceledin. Her şeyi şu an anlıyorsun. Ha, burayı hızlı geçiyor ya. Bu kelimeyi hızlı geçiyor, ben anlamıyorum. Okey. O yüzden diyorum yüzde doksan mesela. Ve en önemli şey burada. Record your voice for three minutes. Sesini üç dakikada telefonunda kaydediyorsun. Okey? Yeni metini anlatıyorsun. Ne anladın bu metinde? Metini bir kere dinledin, iki kere dinledin. Yeni kelimeleri, yeni gramerleri, her şeyi çıkarttın. Bir kere de kendini okudun. Şimdi üç dakika konuşabilirsin onun hakkında. Tabii ki yavaş konuşuyorsun, e, e, böyle şeyleri yapıyorsun ve bunlar tamamen normalmiş ve bunu yapacaksın. Sonra her şeyi ki üç dakikada anlattın, şimdi iki dakikada anlatacaksın. Yani iki dakika sesini kaydedeceksin. Burada daha hızlı konuşuyorsun. Okey? Çünkü bütün şeyleri iki dakikada anlatacaksın. Ve en son her şeyi ki üç dakikada iki dakikada ve bir dakikada anlattın, pardon iki dakikada anlattın, şimdi bir dakikada anlatacaksın. Burada hem hızlı konuşuyorsun hem e, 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 böyle şeyler bitiyor. Okey? Bu pratik en güçlü pratikmiş. Ve bunu her gün yapmak zorundasın. Eğer tabii ki konuşmak istiyorsan, yani İngilizce konuşmak istiyorsan bu pratiği yaparsan bir ay sonra gelip bu postun altına, bu gönderinin altına benden teşekkür edeceksin. Okay? So use it and enjoy it. Arkadaşlarına da gönder. Kaydet ve unutma. Görüşmek üzere.